Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda 7000 kupa olmamıza az kaldı. Hemen kardeşimle birlikte hazır veriyorum. Kardeşim.
Hepinize iyi arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar Brawl Stars oynayın diyordunuz ve Brawl Stars çekiyoruz.
Evet. Hadi hazır ver. 7000 kupa olmama çok az kaldı.
Tamam. Mega kutuyu sen çıkart.
Ya yok, hep ben açıyorum. Bir kere de sen aç. Ortaya gidelim hemen.
Tamam. Orta orta.
Edgar'la 7000 kupa oluyorum.
Orta orta orta. Şarkı söylemeye başladım ben yine ya. Ben yaşadım.
Adam değilsin, kızsın. Kaç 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 kaç.
Anne yesinin attığı gibi. Abi onu sen öldür. Acıcı.
Yargı time yapıyoruz.
Evet. Leon.
Kardeşimle birlikte yargı dağıtıyorum.
Leon. Ben öleceğim galiba.
Seni öldüreni öldürürüm. Oha, ne çabuk hesaplaşmaya kastık ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 7000 kupa olduk.
Dur abi.
Evet.
O kollet. Benim.
Aynen, o yemek senin.
Bu savaş bitmez. Bu savaşçı ailesi bitmez.
Yani geri geleceksin.
Ben öldürdüm.
Evet, evet, evet. Mega kutu geldi. Evet. Sen açmak ister misin?
Ben açmak isterim.
Tamam. 5 mi yazdı, 6 mı?
6.
5 yazmış. Evet arkadaşlar. 7000 kupa olduk ama karakter çıkmadı.
Abi devam etek mi?
Görüyorsunuz.
Devam etek mi?
Supercell gene bizi kandırdı. Kulübe bunun için şey yazacağım.
Bize karakter çıkartma. Çabuk abi.
Ay, yanlış yaptım.
Like atıyorum abi sana.
Hiçbir şey çıkmıyor ya. Evet arkadaşlar, şu hesabı da bir göstereyim. Böyle karakterleri. Colette'i var.
Pam de vardı. Pam de vardı. Onlar da.
Colette'i var.
Pam de vardı. Nerede o Pam?
Shelly'si var.
Çabuk abi.
Max'i var.
Abi sana kızgın suya atayım.
Böyle. Bir hesap yani, kendi halinde takılıyor.
Taya al lan.
<laughs> Evet, bu videoyu da burada bitirelim.
Yoksa atayım seni.
Görüşürüz, bay bay.